Neredeyiz efendim? Çilingir sofrasındayız.
Çilingir sofrasındayız.
Evet, bu çok sohbet akınca nerede olduğumuzu unutuyoruz bazen.
O da güzel.
Yani mekansız oluyoruz.
O çok
Lamekan, Lazaman olunca o zaman kendimizden çıkıyoruz değil mi?
bayıldığım bir
Başka bir aleme giriyoruz.
pek güzel.
Efendim, perçemimizden yakalanıyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de çok ilginçtir. İki, iki tabir var. Bir tanesi onları enselerinden yakalarız diyor. Başka bir yerde de onları perçeminden yakalarız diyor. Enselerinden yakaladığımız hep hayvanlardır, dikkat edin. Kedinin ensesinden tuttuğunuz zaman şey demez, tırmalayamaz. Köpeği ensesinden tutup kaldırın. Hayvanlar şey olurlar, yani e, paralize olurlar enselerinden tutulduğu zaman.
Paralize
Ama insan ensesinden tutulmamıştır. Perçemi, yani alnından tutulmuştur. Yani frontal bölge. Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor. İnsanı perçeminden tutuyor. Yani biz aklımızla yakalanmışız. Zekamızla daha doğrusu. Ama hayvan içgüdüsüyle yakalanmış. Hayvanlar, tüm hayvanlar içgüdüleriyle tanrısal kabzanın altındadır. İnsanlar zekasıyla, aklıyla değil. Akıl sonradan insanın kendisinin inşa ettiği bir şey. Zihin de duyuların verilerini değerlendirdiğimiz common sense, yani hissi müşterek dediğimiz şeydir. Duyu verileriyle yaptığımız değerlendirme zihnin işidir. Türkçesi anlak, anlık diye söylüyoruz. Zekadır tek, tek bir kudret. Ama akıl soyutları, teoriyi oluşturduğumuz yeteneğimize de akıl diyoruz. Yani akıl tikelleri bilmez, duyusalları bilmez. Zihin de aklı bilmez. Yani çok ilginç bir şeydir. Ama zeka ikisinin de kudretidir. Kudret, zeka doğuştandır çünkü. Akıl doğuştan değildir. Zihin de doğuştan değildir. Daha sonradan oluşur. Bunlar bilmeden, e, yani felsefi şeyler bunlar aynı zamanda bilimsel. Bu zeminler olmadan insanlar bir takım yorumlar yapmak istiyorlar. Zor iş. Neredeyse imkansız. Şimdi efendim biz nereye gidiyoruz? Ön Türklere gidiyoruz, Proto Türklere gidiyoruz. Anadolu havzasına akan bir damarı e, irfan açısından ele alabilmek için. Arifi billah olmaya doğru giden bir nehri irfaniyetin başlangıcında tabiattan, naturadan hareketle giderek kudretullah olarak uluhiyete doğru seyranını <laughs> izleme. Sen bu zevkleri bilirsin onun için. E, Serhan'ı burada aşikar etmeyeyim diyorum. Yani modern çocuklar bunları bilmesinler. Halbuki biliyor adam. Ne yapacağım ben şimdi? Ne çocuğu? Adam kırk iki yaşındaymış. Ben ne bileyim. Ben küçük bir arkadaşlara diyorum. Şimdi efendim, siz bir şaman şeyi okudunuz başlangıçta.
Ha onu
Bir deyiş gibiydi değil mi?
çok enteresandı değil mi babam o?
Bir deyiş gibiydi. Evet. Bir duaydı, bir ilahiydi.
Evet.
Şaman ilahisi yalnız.
Çok enteresan. Şaman duası diye, ilahisi diye geçiyor.
Şaman duası, duası.
Diyor ki Tanrı olmak isterem dediğim sözde benden.
Hı.
Nerede?
Tanrı olmak isterim.
Tanrı olmak isterem diyor ya.
Evet. Şimdi çok ilginç değil mi?
Çok ilginç.
Tanrı olmak istiyor.
Evet.
Peki bir insan Tanrı olabilir mi? Yani tüm evrenin yaratıcısı durumuna gelebilir mi? Gelemez. Yaşamda böyle bir şey yok. Ne peygamberler gelmiş, ne veliler gelmiş.
Bunu istiyorum.
Ama Tanrı olmak istiyorum diyor. Bu, bunun anlamı Tanrı'nın kudretine sahip olmak, evreni yönetmek, işte yeni bir alem, yeni bir kainat yaratmak mı? Hayır. İşte o kültürü tanımazsak bunu böyle sanabiliriz ve küfür içindedir deriz.
Girer.
Bu müşrik ve de Tanrı'ya eş koşuyor. Hatta kendisini tanrılaştırmak istiyor.
Diye tabii.
Halbuki Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Sıbgatullah diye bir şey var.
Sıbgatullah.
Allah'ın boyasıyla boyanın. Bu boyaya Cenab-ı Resul'e sorarlar. Yani Sıbgatullah nedir? Allah'ın boyası nedir? Ahlakıdır der. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanınız. Ve ayet vardır. Seni en güzel ahlak üzere yarattık der Cenab-ı Nebi için. Cenab-ı Nebi'nin en yüksek vasfı en güzel ahlaklı oluşudur. Bu en güzel ahlak Allah'ın ahlakıdır tabir edilir. Bu Allahlaşmak değil. Allah'ın boyasına boyanmak demek. O ahlaka bürünmek demek. İşte Şaman bunu söylüyor. İslamiyet'le tanışmıyor ama.
Hem de yok.
Tanışmıyor. Şimdi bunu evet. O zaman o her toplumda biz ne yaptık? Hindistan'a da gittik sonra Pers'e geleceğiz, işte Yunan'a gideceğiz, Mısır'a arada bir gidip geliyoruz. Ama gidip böyle oranın şeyini de, irfanını da ortaya çıkartmaya çalışacağız. Şunu demek istiyoruz. Artezyen gibidir dünyada irfaniyet, ariflik, alimlik değil. Alimlik dışarıdan yayılır. Bir laboratuvarda bir şey bulursunuz, deklare ederseniz eğer başka laboratuvarlar onu alırlar, denerler, test ederler. Teoriye uygunsa derler ki bildik. Ama irfaniyet öyle değildir. İrfaniyet yeraltı sularıdır. Dışarıdan, üstten herhangi bir bağlantı olmadığı halde bir bakarsınız Laotze çıkmıştır Çin'de. Tao Tai Chi diye bir öğreti. Aynı zaman diliminde Mekke'de Cenab-ı Muhammed bir öğreti ortaya koymaktadır ve işaret etmektedir. İlim Çin'de olsa da gidin alın. O bu ilim işte irfandır. Şimdi irfanla ilmi gene ayırt edelim. Neydi? Genel olarak hepsi ilimdir tabii. Ama irfan alimin ilmidir. Malumun ilmi değil. Bu bakımdan e, gidin Tao Tai Chi'yi, Lao Tse'nin öğretisini aynı zaman dilimidir. Muhammedi irfaniyetle e, karşılaştırın, şaşıracaksınız. Peki bunu neden bir İslam alimi yapmadı bugüne kadar? Çünkü dışlıyor. O sadece şunu düşünüyor. Çin uzaktır. Yani uzak yerde de olsa müminin kaybolmuş maldır. Gidin alın. Bu tarzda düşünüyor. Hayır. Köken bilim olarak aynıdır. Doğuş yeri olarak aynıdır. Allah sadece belli bir coğrafyaya e, hakim bir e, ilah değildir.
Aynı ırmağın suyu.
Allah tüm alemi kuşatmış olduğu için Allah'tır. Lokal değildir. Dolayısıyla e, şeyi neşet ettiği bütün sadece dünya değil tabii, dünya dışı deneyimler falan da var, onlara girmeyeceğim.
Eyvallah.
Ama orada ortaya çıkan irfaniyet vardır. Bunu kim yaptı?
Toshihiko İzutsu. Toshihiko İzutsu bir Japon. Ee, otuz üç dil bilir, otuz iki pardon dil bilir. Ne demek? otuz iki dilde okur yazar, çevirmenlik yapabilir. Bu bir dahi. Ve şeyi yapıyor.
Füsus'taki anahtar
O Türkçe'ye öyle çevrildi. Türkçe'ye Füsusül Hikem'in anahtar kavramları diye çevrildi. Kendi orijinal ismi de bu. Yani İngilizcesi, Japoncası aynı anlama geliyor. Füsusül Hikem'i alıyor. Yani İbn Arabi'nin o ünlü İrfan kitabını alıyor ki kitabın başında bu ariflere yazılıdır. Arif olmayanlar okumasın diyor.
Uyarı var.
Uyarı var. Bu kitap ariflere yazılmıştır. Arif olmayan okumasın, itikadı sarsılır diyor. Bizde herkes okuyor ve herkes küfrediyor. Çünkü o zaten söylemiş yani anlamayacaksınız, küfredeceksiniz. Boş boşuna yapmayın bunu. Toshihiko bu uyarıyı, Resul-i Ekrem'in bu uyarısını alıyor. Hemen gidiyor Laotse'nin Tao Tai Chi öğretisini alıyor. Karşılaştırıyor ve ortak anahtar kavramlar buluyor ve bunları yayınlıyor. Bunu Türkçe'ye daha sonra e, atom mühendisi bir şeyimiz vardı, efendi vardı. E, Ahmet Yüksel Özemre, e, rahmetli, o Türkçe'ye çevirdi.
Ahmet Yüksel Özen.
Ve biz Lao, e, Laotze ile e, Füsus-ül Hikemi kavramlarının irfani öğreti olarak ortak anahtarlar, ona anahtar kavramları var olduğunu Toshihiko Izutsu'dan öğrendik. Toshihiko'nun damadı var, kızıyla evli. William Chittick.
Çetin.
Şu anda Amerika'da New York Üniversitesi'nde tasavvuf kürsüsü başkanı. Şimdi bu, bu çok güzel bir şey bu. Bu mahalli bir kişilerin elinde Allah kendi nurunu e, belli bir coğrafyadaki belli bir zihinlere teslim etmiş değildir.
Her yerde kaynaklı. Eyvallah.
Kim talipse ona hidayet edicidir.
Ne kadar güzel söylediniz.
Evet, hidayetini e, ayırmadan Allah'tır, herkesin Allah'ı olduğu için e, hidayetini talep edene ve samimi olana. Samimi olanın ihlas yani dini vardır. Din samimiyettir. İhlastır. Hulusi kalple kim talep ederse Cenab-ı Hak ona vehbi, vehbi, kesbi olacak ama belli bir sınıra kadar çalışacağız, ona kesbi diyoruz.
Talebene vecedha.
Ama çalışacağız, alacaklıyız, ver bakalım.
Of.
Yok.
Bitti saptı.
İhsan vardı, en başta anlatmıştık. En son başı ihlastı. Sonra İslam, sonra iman, sonra ikan, en sona ihsandı. İhsan elimizde değil. İhsan edilecek. Yani takdir, takdir, takdiri ilahiyle nihayetlenir.
Lütuf başlı.
İnsanın egosunun evrene hakim olamayacağını. Demek ki insan Tanrı olamaz. En baştaki.
Şanlı.
Ha, Tanrı'nın emrettiği ahlaka bürünür. Şimdi peki bu Şaman'ın bu sözü Anadolu irfanının içinde kıdem olarak, yani o, o şeydi, akdem, yani <laughs> kıdem, akdem ve şey olacak, çağımıza ayak basacak yani. Anadolu'da yok mu bu? Etek kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Bu ne demek? İşte onu söylüyor.
Apaçık.
Etek kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Ama Yunus'un buna bürünebilmesi ve bunu ifade edebilmesi için hayretle başlayan, yani e, hayret deryasına düşecek, kendi itikadının yeterli olmadığını, kendi itikadından kuşkuya düşüp başka daha yüksek irfaniyete talip olup onlar arasındaki o seyr-i sülûkunu, macerasını hem hal hem bilgi olarak belli bir kalitede irfaniyeti olan Tapduk Emre'nin dizinin dibinde, o zaman mektep değil o. Usta çırak. Şimdi aşağılanıyor. Mektep daha kıyakmış gibi. Yani hocayla kaç... <laughs> Yani üniversiteyi bitirdim. Hocalarla yan yana geldiğimizde nedir? Kürsüden çıkar. Teorik olarak anlatır gider yani. Hocayla böyle karşılıklı muhabbet edemezsin bile. Ee, Yunus Emre kırk sene aynı şeyle, mürşitle, aynı ustayla oturup kalkmış bir insandan bahsediyoruz. Peki o diyor ki Niyazi'nin, Niyazi Mısri'nin daha sonra söyleyeceği gibi hayret yetmiyor. Hayranlık. Niyazi diyor ki damlamız deryaya saldık biz bugün. Damla nice anlar? Derya anlar bizi. Derya olan anlar bizi. Hayvan nice anlar? Hayvan canlı demek. Hayvan nice anlar? Hayran olan anlar bizi. Yunus da öyle diyor. Yunus da diyor ki Hak bir gönül verdi bana. Ha demeden hayran olur. Böyle bir gönül. Bu rakiklikte, bu dakiklikte bir gönül. Ha? Aa.
Var var.
Efendim?
Var.
E, buyurun, hoş geldiniz o zaman.
Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadan olur, bir dem gelir giryan olur. Bir dem sanasın kış gibi, şol zemheri olmuş gibi. Bir dem beşaretten doğar, hoşba ile bostan olur.
Hoşba ile bostan olur dost. Bir dem gelir İsa gibi, ölmüşleri diri kılar. Bir dem girer kibre evine, Firavun ile toman olur.
Bir evine olur
Bir dem döner Cebrail'e, rahmet saçar her mahfile.
her mahfile
Bir dem gelir gümrah olur, miskin Yunus hayran olur.
bir emrah Yunus hayran olur. Hello.
Miskin Yunus hayran olur dost.
Dost. <laughs> Eyvallah.
Canımsın babam.
İşte hayran olmak böyle. Sanat olmazsa hayranlık olmaz.